Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle Grand Theft Auto yani GTA San Andreas'ın yeni bir bölümünü çekiyorum. Aynen öyle. En son şurada ölmüştük. Şu ipne öldürmüştü galiba bizi. Olsun. Silah yok elinde ama neyse. Giriyor. Heh. Ne Sandax.
Give me 15, motherfucker.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
What's cracking? Who winning?
Who you think, huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, what kind of guns we working with now?
One times came through, raided the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the Ballas roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
Evet. Emmett'in yerine gidiyoruz.
What happened to the family? What a love now?
Bu sefer şarkı attım ama copyright nedeniyle açamıyorum.
Shit happened. Seville wrongs Temple. Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Çok yanlış yerden gidiyorum.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
Dönüşü kaçırdım. Aşağı bakıyordum da.
I admire you, Carl.
Konuşmalar falan.
You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Idiot!
Biliyorum oradan dönebilirdim ama dönüşü kaçırdım dediğim gibi.
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
Kronometreyi açtım bu sefer ve bu bölümü 20 ya da 30 ya da 40 ya da 50 dakika civarı yapacağım. Oyun kasmaya vazgeçtiği sürece yapılabilir. Bir saniye.
To meet some very important record people.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Hey! Who shot at me? What you kids want? Hey, hey, Pops, hey, what's happening? Aren't you Beverly Johnson's boy? That's right. Right. Say, ain't you dead? No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly. That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Man, look at this old shit.
Die, little glass baller fool!
En sonuncuyu neden attın acaba? Çok merak ediyorum. Son mermiyi. Neyse.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Önemli değil.
Shit, I'm the best there ever was.
Çok mermi kullanıyorsun.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Cap your ass and your ass. You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Special Agent mi? Yalan. Bu ayıdan mı Special Agent olacak? Ben de takla atabilirim.
Oh, you're making me so proud of you.
Tamam. Sıkıntı değil. Bingo.
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm 100% behind you, boys. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years.
<laughs> Crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
I seen newer cannons in this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
Evet. Çok güzel. Bir saniye silahımızı buluyor mu?
What's going on, man? Shit seemed pretty fucked.
Get in.
Çok güzel.
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
Oyun neden bu kadar kasıyor?
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Gençler bu arada bir sus.
At least you still talking shit.
CJ sus.
You ain't changed a bit.
Lan sus.
Who, me? No, never.
Sus lan şişko. Heh. Ayı.
Bu arada bu seriyi bitirmeden kastığı sürece var ya. Bu seriyi bitirmeden önce şey yapacağım. Bitirdikten sonra belki de belli değil. Şu yere eğildikten sonra nasıl taklattığımızı falan, nasıl yavaş yürüdüğümüzü onlara falan göstereceğim. Çünkü ben çok zorlanmıştım o konuda yani. Dönmelerde falan. Bu yüzden göstermek istiyorum.
Thanks, CJ. I see you around.
Later, Smoke.
Siktir git hadi. Telefon.
Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Pico around the corner from the gym in Ganton. Go get yourself some green.
Çekil. Çekil ne lan? Çekil. Çekil lan.
Thanks, man. Appreciate that.
Ölmek istemiyorsun. Uf. Şimdi bak arabadan indiğimde bunlar beni... Yok, bir şey yapamadılar.
Hi there. That's the changing room, sir.
560. Kapat çeneni ya. 563 dolarımız var. Buradan bir şey alalım. Çok fazla bir şey gerek yok. Tişörtümü değiştireceğim sadece. Gri tişört. Güzeldir bu. Gri severim. Lan. Yok, hayır. Tişört deyince adam şey sanıyor. Alttaki şeyi değiştirecek. Beyaz.
Thought you meant vagina monologue.
Seni öldüreceğim zaten. Kaçışın yok abi. Sharps tişört. Bu nasıl? Yok. Gözüme iyi gelmedi. Daha 8 dakika olmuş. 2-3 bölüm daha geçeceğiz, sonra bitireceğiz. Black Tank nasıl? İyi yani. Ne alalım? Alalım. Yok, almayacağım, vazgeçtim.
Normal beyaz tişört alayım ben ya. Evet. Geçici olarak. White tişört. Ha işte bu. Ne güzel. Al bunu satın al. Ne kadarmış ama önce bak.
I smoke because it gives me peace of mind.
15 dolar güzel.
Thank you, sir.
Hadi şimdi pantolon değiştirelim. Bir de ayakkabı bitti. Legs. Gri pantolon. Neyse alalım ya. Çok önemli değil yani bu tür şeyler.
Try on anything you want, sir.
Kıyafete pek önem vermem. Ayakkabıyla hiç uymadı. Bir de ayakkabıyı beyaz yaparsam tamamdır. High top kick. Tamam. Bunu al, bir de başka bir şey istemem. Hadi çabuk çabuk çabuk, aman çabuk bakma.
It was a pleasure, sir.
Ayakkabı işte, başka şeyine bakma. Çık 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 çık, hadi çık çık. Çık çık, başka bir şey istemem, çık çık. Güzel.
Have a wonderful day, sir.
Şimdi.
Horrible man, go away.
Para yok. Sende. Sende de yok. Sende. Sende de yok. Sende. Sende de yok. Aa, bunda varmış. O güzel. Polisler kovalayacak şimdi beni 2 saat. O yüzden direkt çıkıp Smoker'ın arabasına binmem lazım.
I got no problem kicking your ass.
Yakalayamadı ki. Kapıyı kapat. Kapattın mı? Kapat şu kapıyı. Sen niye hala kovalıyorsun beni ya?
I'm fixed to go.
Abi polisler bıraktı benim peşimi, sen kovalama. Allah Allah, laga girmiş polis. Aa, Big Smoke'un görevleri çıktı. Ama önce Sweet'in görevleri. Devam edelim. Sweet'te. Garaj aç. Big Smoke'un arabası ama olsun. Araba arabadır. Kaydedelim şimdi. Her ihtimale karşı. Fare bozuldu. Geldi. Bu spreyi de alıyorum ki mermi falan biterse oyalamak için kaçmaya. Hadi bakalım Sweet.
Hey, man, let me get a squeeze.
Burnt all down one side.
What's up with you?
Drive by.
I could drive as well as CJ, man. I'm telling you.
Yeah.
Hey, homie, what's up?
Sikerim seni bak.
Hey, what you saying about me,
What's up,
Benden iyi araba
fool?
man?
kullanırmış.
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit.
Man, won't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah. Say what you really mean.
You such a good government, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking.
Hey, you know something?
Shotgun mı verecek?
You right. Yeah, CJ, you can drive, homie.
He's tripping.
Big Smoke ne ara geldi ayıptır sorması.
Get out of my way. Where we going, homie?
Rolling Heights Ballas country.
Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on.
G, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
Burada dönüş yokmuş. Geriden döneceğiz. Oyun niye 14 FPS'ye kadar iniyor ya? Bak böyleyken
What wonderful drive.
yüksek kalsın biraz. 20 FPS güzel bak. Yani şimdi güzel. Bak 14'e indi yine. Oğlum bu görevi biliyorum ben. Bak burada böyle şey olursa sıçarız.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure. I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving and we'll take care of the shooting.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
Araba durursa ölürmüşüz.
Move it, CJ.
Ay. Hadi.
Man, what is your problem?
Öldür öldür öldür. Tamam.
Let's roll.
Man, get the step.
Gelin şimdi.
We iced them, CJ.
Speed it up a little. We sit.
Let's hunt down some more.
Gideceğiz de şu silahları bir alacağım bir saniye.
Get us the hell out of here.
Benim işime yarar o silahlar.
Carl, don't run out on me again.
Ah, you so kind.
Ah be, taramalı kaçırdık. Olsun.
Move it, CJ.
Bindim hadi. Nereye? Şuraya. Karsa. Arabanın sağlığı iyi şu anda.
Let's roll.
Öldür öldür öldür.
CJ, I'm gonna give you a way too easy.
That was
Let's go blast on some more baller fools.
Çabuk şunları gitmeden alayım.
Shit, get us out of here. We sitting ducks.
Aa, aldım.
Man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
Taramalıyı aldım. 30 mermi. Olsun.
Yeah, got a gun in your face, huh?
Kimseyi öldürmek istemedim.
Stab out of here, CJ.
Başka nerede? Şurada var. Arabanın sağlığı yüksek şu anda. Güzel.
Move it, CJ.
Burada değilmiş lan. Adamın garajına girdik.
Let's roll.
Şurada. Öldür öldür öldür.
Speed it up a little. We sit.
Sık şuna.
What you waiting for, CJ. Find us some more ballers so we can cap.
Dur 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 dur.
Carl, don't run out on me again.
I need this more than you, I think.
Tamam. Hadi gidelim. 60 mermi. Güzel.
Move it, CJ.
Arabanın sağlığı azaldı ya. Yeni bir araba çalsak ya şuradan. Bu silahlara ihtiyacım var çünkü benim. Adamla falan kapıştığım zaman ölmeyelim diye. Şimdi bakalım. Şöyle gidelim. Şurada var aşağıda. Sık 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 sık. Arkada mı kaldı?
Let's roll.
Dönelim.
Smash on it, Carl, smash.
Damn, man, move. Move.
Şimdi Pay 'n' Spray gideceğiz. O silahları almaya uğraşamam çünkü. Aranıyoruz. O yüzden Pay 'n' Spray'e gitmemiz lazım. Arabanın sağlığı durumu falan da gitti. Çok iyi oldu bu.
Babylon, CJ, Babylon.
Böylece polisler bize ateş ettiği zaman bir polisler sıkacağız.
Is he trying to fuck with me?
Oy, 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 sakın sakın çevirme beni. Bir polis bize ateş ettiği zaman şey olacak. Nasıl söylesem. Arabanın sağlığı falan azalacaktı.
The lights are onto us, Carl.
Ki polisler bana ateş etmiyor nedense. Hop. Kapattık. Oba. Kapat kapıyı. Güzel. 100 dolar mı alacak? Ha iyi. Beleş. Şimdi bakalım şöyle döndürelim de. Polise çarpmayalım.
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Let me check myself. Am I dead?
Hey, Carl, ignore that motherfucker. You did good today.
Şunu söyleyeyim, bu oyunu hilesiz bitirmeyi deneyebilirsiniz ki çok zor oluyor. Ben sanırım bitiremedim. Evet. Oyunu bitiremedim direkt. Şu save'lerde en altta end of the line yazan bölüm var ya.
You're down with the Grove and the Ballas know it.
Bir saniye.
So watch yourself from now on, CJ.
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Tamam. İşte bu save yanlışlıkla oldu. Save game'lerde bu aşağıda şey çıkıyor yani. Oha. Bir ateş ettik, helikopter mi getiriyorsunuz lan? Neyse. Şu save game'lerde aşağıda end of the line bölümü çıkıyor ya. O end of the line oyunun son göreviymiş. Ben bu oyunu hiç hilesiz bitiremedim. End of the line'ı oynadım. Tamam, onu bitirdim. Ama hileyle tabi. Sürekli böyle uzun YMV diye bir hile var. Bir de 1RLTL. Bir de HSOM var. Onların hepsini böyle kullandım, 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 kullandım. Oyunu bitirdim.
Yo, give me some love.
Ama onun için bile 20-30 kez yaptım. Çünkü çatışma bölümlerini geçiyorum. Ama şu şey İtfaiyede olan bölümü geçemiyorum. Tenpenny şey yaptığımız bölümde. Böyle geçemediğim bölümleri de save game indirerek geçtim. Hep ilk kez hilesiz bitirmeyi deniyorum yani sizinle beraber şu anda. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. Dışarı çıkayım. Fazladan bölüm yapmamaya karar verdim. Vazgeçtim ondan. Şimdi söyleyeceğim. Şimdi silahınızı elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı koşma için W ve Shift. Size normalde sağ taraftaki Shift'e diyecek. Şu ok tuşlarının olduğu Shift'e. Onu ikinci tuş olarak şuradan Options, kontroller, Refine kontrol, Foot kontrol. Buradan sprint'i sadece R shift olarak gösterecektir. Left shift'te de alırsanız onu daha kullanışlı olur. Ve şu yanında dolanma, şöyle takla atma işte. C'ye basın, nişan alırken sağ tuşa basın. Veya sol tuşa, hiç fark etmez. Aa, geride gidiyormuş böyle. Sağ ve sol tuş, hiç fark etmiyor. Eğer nişan almadan yaparsanız böyle gider. Evet. Başka bir şey aklıma gelirse söylerim.
Don't I know you, baby, or something?
Sweet'in görevi değil mi şimdi?
You gotta pass that, homie?
Evet. Çıkın lan yolundan. Sweet'in kızı.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck it. Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family via word out on the street and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood and we need a ride out of here. Pronto.
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drive by Emmett to get heated.
Burada ben normal gitmeye denediğim her seferinde şey oluyordu. Kurtaramıyordum çünkü Emmit'e kadar gidiyordum.
Hey, what's going on, man?
Ya bisiklete bindi ya. Sıçacağım bisikletine senin. Siz ne yapıyorsunuz?
Hey, bitch.
Çıkın.
Straight, dog.
Hep ben Rocketman yazıyordum. Öyle gidiyordum, kurtarıyordum. Ama bu sefer Emmit'e gitmeyeceğim. Çünkü elimde taramalı tüfeğim var.
Hit.
Taramalı tüfeğim. Hı. Evet, güzel. Ve bir arabam var. Çok rahatım o yüzden. Sweet'in barını arada sırada kontrol etmek zorundayım. Ve size şunu söyleyeyim. Hile yapmıyorum diye sürekli de yapmayacak değilim yani. Şey olacak yani. Çok zorlandığım, geçemediğim bölümlerde hile yapabilirim.
Shit on the sidewalk anyway.
Ama sürekli değil. Hiçbirini de öldüremedik ha. Vay anasını. Oha, lastiğimi patlattı pezevenk. Bunu sıçtım ağzına senin.
Now stay cool.
Sıksana şuna.
Patlatacak lan arabayı. Sen nasıl sıkıyorsun bana ya? Ben sıkamıyorum, o bana sıkıyor. Şöyle koşturayım biraz.
Piss off, saddlebags.
You want to get shut up, huh?
Headshot. Bir tane de var burada. Bir tane daha var.
Oh!
Lan öleceğim. Astir. Yapma be. Lan 22 dakika oldu. Hiç uğraşamam. Loot game. O kadar silah var benim. Sikerim öyle işi. O kadar silah var benim. Fareyi kontrol edemem. Hı. O kadar silah aldım oradan ben. Ne yapacağım? Burayı izledik, geçebiliriz. Hadi burayı da geç. Geç geç. Arabaya bin bak, arabaya. Ya sikeceğim ben bu oyunu ha. Amına kodum. Amına kodumun oyunu. Amına yurdumu siktimin oyunu.
People say I give my production secrets away.
Kapayın lan çenenizi.
Corporate gangster.
Siktirin gidin. Ben Kanki Toşko'mu kurtarmaya gidiyorum. Kanki Toşko nedir lan?
Don't make me kick.
Kanki Toşko nedir oğlum ya?
Hey, homie, you better take that.
Şu Emmit'in yerinde sadece de tekli tabanca var ha. Hiç şey yok. Taramalı falan yok. Taramalı falan sürekli ammunition alıyoruz, o da çok uzun zaman sonra. Tamam, birinciyi ezdik. Tamam, ikiyi ezdik. Yine buraya çekelim arabayı. Ters çektim bu sefer ama. Nice. Koş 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 koş. Tekrar dolanacağız. Dolanmak zorundayız çünkü. Çünkü eğer dolanmazsak annemizi babamızı falan. Eğil eğil yürü.
I'll be honest, I ain't got the life.
Çat çat çat. Başka var mı? Şuradakini öldürmüşüm zaten. Hiç canım gitmiyor. Çat headshot.
Aç telefonu. Telefonunu aç. Şundan da topla.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Tamam hadi kapat ya. Silah alamayacağım. Heh, aldım. Güzel. Bunun silah yok olmuş. Şuradakinin silah. Buraya. Bak şimdi şuradan koşacaklar. Ben bu yüzden buraya gelmeyi planladım. Burada hiç kimse yok. Sweet falan yok burada, tamam mı? Hadi burada olsun diyelim. Bakayım buraya da bakayım. Burada zaten bir şey yok. Şimdi bak buradan koşarak gelecekler bakın. Oyunun mallıklarından biri de bu. Buradan koşacaklar. Tam buradan böyle koşa koşa gelip arabaya binecekler. Bize 4 kapılı bir araç lazım. 4 kapılı aracımız da şu taksi olacak.
Bye, hunky.
İn aşağı pezevenk. Müziği kapat. Los Santos'ta kaldı. Bak görüyor musun? Koşarak geliyorlar. Ama bizim orada yoktu. Nedeni belli değil.
Seville family on our case, nigga. CJ, I warned you.
Ne Los Santos'ta kalsın, güzel şarkı.
Shit is crazy, bro. We gotta bring the family back together.
She got a sister, CJ.
Oyunun şarkısı nasıl olsa copyright yemem.
You want her number?
Sıkıyorlar lan bize.
Ease up some.
Sweet de sıkıyor ama.
Green blasting on green ain't no way to run the family.
Yok edemeyecekler o arabayı. Merak etmeyin.
Seville's trying to start a war or something.
Geldik. O kadar silah varmış. Ben niye lootlamıyorum abi?
CJ, I warned your ass.
Yani doğru değil mi?
Don't worry, girl.
O silah kasmak için ne kadar şey yaptım ben.
I don't drive as bad as CJ.
Park edelim şu arabayı.
I see you inside, baby.
Nereye vuruyorsun lan?
Man, this set tripping is killing the family. You did good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Respect mi? Para ver. Öküz. Ben videoyu burada bitireyim. Ardından bir tane daha video çekeyim. Şu anda hemen. Aynen öyle. İkiye bölmekle uğraşmayayım. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'dan ve Facebook'tan bana ulaşacaksınız. Ulaşmak isterseniz. Dur. Tuş takıldı. Ulaşmak isterseniz bana oralardan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ben bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi.